Merhaba arkadaşlar, size milföyden simit yapacağız. Pratik ve çocukların da sevebileceği bir tarif bu. Milföyümüzü şu şekilde dilimliyoruz. Şu şekilde dilimliyoruz. Pekmez, kaşar, susam kullanacağız malzemelerde. Şunları hemen şu şekilde koyuyoruz. Şunu şu şekilde kapatıyoruz. Şöyle çok pratik bir şekilde kapatıyoruz. Çok lezzetli, simit tadında muhteşem bir lezzet. Şu şekilde uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, şu yüzünü simit pekmeze bandırıyoruz. Şöyle çok güzel bir lezzet oluyor. Şöyle hem çok pratik, sabah kahvaltılarında çok lezzetli. İsterseniz çayınızın yanına yapın. Dediğim gibi çocukların da çok sevdiği bir tarif. Evet arkadaşlar, milföy simitlerimiz hazır. Şimdi bunu yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz.